Ülke bir adamla okuyun.
Diğer M dörtten aç. Oğlum buz diyarım varken diğer M dördü kullanan vurduruyordur yani.
Vuracaksın şimdi buna. Nereden geldiğini şaşıracak. Bence gayet on numara beş yıldız. Görgüsüz gibi M dördüm var, buz diyarı vurunca buz efektli yapıyor. Tokadı basacaksın. İnsanların zevki ve rengi tartışılmaz kardeşim.
Aa ben maskara kullanıyorum.
İşte Doğu'nun da bu mallığına bayılıyorum. Yani aynı benim gibi bana çekti herhalde yani. Lafı söylüyor, kendisine sokuyor. Ben de öyle yapıyorum genellikle.
<laughs> Niye öyle oldu? <laughs>
Salak.
yedi yüz tane sandıktan buz diyarı vermiyorsa kime veriyor bu buz diyarını?
Bana.
O yüzden ben en az üç tane çıkartacağımızı düşünüyorum abi. Oğlum
otuz bir bin üç yüz on bir popülerlik. Bak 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 gördüm yakala ananı avradını geçti neyse. Şeyi söyleyeceğim size bu arada. Rust'a başlıyoruz. Bilgi dahilinizde olsun. Önümüzdeki günlerde Rust, e, ben, Vural, Burak, bizim çocuklar, Emirleri falan da sokarız. Baya baya sağlam Rust günleri olacak. Haftada bir iki sağlam Rust rastlayacağız ve hep biz server kuracağız. Hep bizim ekip. Böyle bildiğin gerçek hayat gibi bam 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 birbirimize vuracağız. Gayet uzun uzun videolar çıkacak. Kötü oyun maalesef mi? Rust kötü oyun maalesef mi? Bak renkler ve zevkler tartışılmaz diyorum ama yani Rust'ın kalitesine de laf söylemeyelim ya. Rust kalitesiz bir oyun değil arkadaşlar. Serverde Rus ve Türk olmadığı sürece güzel bir oyun. Onlar, onlarda bir makro hile falan olabiliyor çünkü bizimkilerde ama sıkıntı yok. Biz kendi serverimiz olacak diye bir şey, ben belki hile açarsam açarım ama güzel oyun. Gerçekten. Zaten oradaki olay, oyunu bilseniz de bilmeseniz de en zevkli olan olay herkesin birbirine saplaması yani, anladın mı? Öyle düşünün. bin sekseni niye izlemiyormuşuz biz, mal mıymışız? Malım ben.
Ozan abi olsaydı söylerdik abi. Bir buz diyarı verdi.
Aga be, Ozan da gitti be. Aga be.
Bak burayı yanlış yapmışlar. Burada aslında şey olacak.
Aga
İşte Çin, P U B G Mobile falan fistan, işte Baker Başkan falan olacak. İşte hepsi gidecek, Kuzi tek kalacak falan mesela, anladın mı? Öyle bir muhabbet olacak aslında ama yapmamış.
Size harika bir sürprizle geldik. Sıfır beş başlayıp
Olarak P U B G'ye geçirme günümüz gibi olması lazım. Topluca bütün izleyici olarak P U B G'ye geçirme günümüz gibi olması lazım. Arınç salağını çekelim. O salak bir şeyler uydurur şimdi, dur.
Ben söyleyeyim.
Arınç gel. Allah aşkına söyle de seni şu Discord'dan banlayayım. Söyle bakayım.
<laughs> Şimdi dolandır sonra öde.
<laughs> Ne? <laughs> Şimdi domaldım sonra öde mi? Admiral. Çok teşekkür ettim kral. Karos teşekkürler Admiral, bir tane motorcuk yollamış. Çok çok sağ olasın bro.
Ha.
Sevgilisine ayrılıyor.
Kısayım mı?
TikTok'ta.
Ha.
Yok yok. Kızamazsın.
Hakaret etme, affetmem.
Başka haricen düşünüyorum, beni mutlu eden bir şey yok Ramazan ya. Değişik. Çok değişik bir adamım kanka ya. Değişik bir adamı üç milyon abone yaptınız ya. Hop. Pardon, hala alamadığımızı unuttum.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı.
Tamam gel bas bakayım kızım bir daha. Bir de geçiyor, bastık mı tamamdır. Ha, olmadı mı? Ya bir daha. Şuraya ekmek parası kızım, ekmek parası. Helal olsun kızım. Mehmet'e kazandın. Tamam mı?
Neredesin oğlum sen?
Ki baba. Abi ben senin base'indeyim.
Yalanlara bak. Ben de senin base'indeyim.
Sık bakayım abi ama duymuyorum ki, oyun sesini kapat.
Aa bak bak. Eşit şartlarda olalım değil mi?
Evet evet abi.
Eşit şartlarda oynamamızı istiyorsan ben de kollarımı bırakayım, kolsuz
Yükseklerde. Ben bir tane yemek söyledim arkadaşlar, çok açım.
Kamera odağında yine bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bir saniye. Çok yakışıklı görünce odaklamıyor.
Ay
Yakışıklı görünce odaklamıyor arkadaş, arkadaşlar. Bak, ha. Arkadaşlar. Odakla artık. Bana odakla. Dünyanın en yakışıklısını odaklayacaksın. Bak en yakışıklı, karizmatik, mükemmel ötesi bir süper İşte bana.
Çocuk iyi değil ha. Ben size söyleyeyim.
Aa, odakladı mı? Aa öyle deyince odakladı lan. İşte aferin yani. İlla seninle sert mi konuşalım? İlla sana girelim mi yani? Bunu mu istiyorsun? Sevgili izleyiciler, değerli konuklar. Karşınızda soruyu bil altı yüz altmış U C kazan. Arkadaşlar yine odaklanma sıkıntısı.
Bu arada Yasin bütün videoya mı sağ altı onu koymuş?
Değerli konuklar, karşınızda soruyu bil altı yüz altmış U C kazan.
Teşekkür ettim bu arada admin al gene donate'lerin için bro, hoş geldin.
Sıkıntısı çekiyoruz ama odaklanma
Çok çok sağ olasın.
Oğlum bunu, bunun sesi Ersin Yekin'e benziyor lan.
Yok. Yok Enes Batur anasını satayım. Ya ben zaten Ersin Yekin bu arada.
Oğlum Ersin Yekin. Abi yeni totem şöyle olsun. otuz bir tane tekli aç abi, bir tane onlu yapıştır gelir.
Yaparım, gelmezse sana artık bu nasıl otuz bir diye sesleniriz. Tamam yapıyorum.
Aktaş otuz bir.
Aktaş otuz bir diyeydin ikini değiştirirsin söyleyeyim. iki. Aktaş otuz bir geliyor. üç. dört.
Abi yapacağım mı bu arada?
beş. Evet. altı, yedi, sekiz, dokuz. Eğer gelirse ben yapacağım ikimi. on, on dört.
Çok var ya.
on beş.
Sıkıntı olay. Ben de haklıyım, o da haklı ama.
on yedi.
Ananı
Ne?
Barış abi otuz bir yap bakayım. Barış abi otuz bir.
Abi yarın tebeşir tozu içmiyorum.
Nasıl şaşırıyorsun?
Ama tebeşir tozunu bir de içerken götüne de sok. Tövbe tövbe. Al mısın desin.
Hasta kafalı biri var burada.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen tövbe.
Ya bas bakayım. Geç bakayım. Bu ne? Abi dile bak. Bir dakika. <laughs> Allah aşkına dile bak.
Söylüyorum sana şu köpeği öyle kaldır. Aa, aynen. Eli ayağı hep altında kalsın patisinde.
Oğlum çok iyi.
Bye.
Bu ne jüri?
<laughs> Güzel yapmış abi.
bin iki yüz liraya girelim Mehmet artık insan.
Ama şimdi kapatmadan bir bakalım.
Kaç level o?
Bir şey dokuz.
Level.
E, sarısı falan var. Şimdi kötü düşünme öncelikle. <laughs> Kötü düşünme. Dur.
Oo.
Bak en azından Royal Pass almış çocuk, tamam mı? Her şey çıkabilir.
Liraya alsın artık Royal Pass ya.
Sa
Yükseltebilirsin abi.
He, e, e. Belki sniper oynuyordur. Sniper falan vardır. Keşke nişancısı da yok. <laughs> Kaçtı bu.
Malzeme vermedi. Bu hesap niye bu kadar şanslı? Ne bileyim Hüseyin. Vallahi anlamadım, hesap aşırı şanssız şu an, ben anlamadım ki.
<laughs>
Enes kardeşim sen bu hesabı ne yaptın ya?
Anasını s**mişler.
Şu beş yüzün altını görmeden bir buz diyarı istiyorum. beş yüzün altını görmeden buz diyarı istiyorum oyun lütfen.
Sen bilirsin.
<laughs>
Tepede gördün abi, geldi.
Baydım bir.
Ne baydı? Alaz kaldı.
İki baydım. <laughs> Mehter vermiş. Bak bak baydım. Nerede lan?
Barış abi.
Buldum çocukları.
Abi hileyi belli etti.
Dir git. Nargilem nerede? Küfür etmiyorum burada bu arada. Niye RTÜK bilmiyorum.
Abi
Ben küfür etmiyorum arkadaşlar.
Sürüm nasıl Bizim sürüm? Ben bende sürüm yok ki. Dur dur.
Al abi ben atıyorum.
Abi ben sürüm atıyorum. Bekle. Nasıl Ömer abi? Bak ekran paylaşımı. Şuna sokarım bunu ha. Öyle millete çoluk çocuğa artistik yapma. Ver duman efektini. Ben merak ediyorum acaba bunu izledi adam ne düşünüyor? Çok merak ediyorum ya. Ha Ömer abi.
Vallahi hiç şeyler <laughs> düşünmüyordum.
Ben sana bir şey ben sana bir şey söyleyeyim.
Nargile- Nargile'nin boyunu sormuştur bence.
Ben sana bir şey <laughs> boydan gireyim, Sasuke'ye laf atana boydan gireyim, boyu bir seksen yedi. Yok ne yapayım, iki saat bunu mu yapayım? Ha ben o yüzden ağır konuşuyorum. Oyunda böyle.
Abi ben Türkiye'ye gelmişim sadece nargile içirem.
İzlemedim ki. Dayanamam ben öyle bir tipe. Nasıl bakış atıyor?
Beyler gelin lan. Şş, gel gel.
Babala T V'nin Babala T V'nin son videosu tam konumuzla ilgili.
yakınlaşıp bir bakış
Barış izleme şansın oldu mu? Bakarız.
Değişik.
Kardeşim sesim geliyor mu?
Ha, o şeyle alakalı, Twitter'la alakalı. Çık gir gel.
Oh, bir dakika çok korktum.
<laughs> Bir an gitti değil mi? Bir...
Altıma sıçtım.
<laughs> Gir bir daha.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Yolla. Yolla yolla yolla.
Yasin neredesin, neredesin?
<laughs>
Seni unutmak kolay mı?
Bende de, ben de bak Noh'la şu özelliğimiz benziyor. Ben de çok şarkı söylüyorum.
Üç hevetle uğurluyoruz.
Ay silah güzel lan bu arada. Burada izlersek alınma ihtimaliniz var mı? Lan no, ne alakası var? Vay be, sen de mi eksi yemeye geldin? Cezene bırak.
Arkasını da.
<laughs>
Buradan alalım bir tane malzeme. Çok güzel. Bir tane daha malzeme alıyoruz ve gidiyoruz abi buradan. Bir tane malzeme alıyoruz, gidiyoruz. Uaz'ı açmaya gideceğiz oradan.
Güzeldi. Tam üstüne merak ettim ama o dediğiniz konuyu ya.